Evet, selam arkadaşlar. Bu sefer arkadaşım katıldı. Evet, arkadaşım katıldı. Şu anda onunla aramadayız. Değil mi kanka?
Evet.
Aslında bu HHK değil mi kanka? Sen HHK'sin.
Kanka, kanka görüntün görünmüyor.
Kanka görüntümüzün görünmemesi lazım ya.
Okay.
Korkak kedi. Aslında arkadaşlar siz de gördüğünüz gibi konuşmadaki aslında H H H K K yani benim, evet <laughs> sensin o.
HHK. HHK olmasın.
Kanka ne bileyim ya, sen öyle bir isim taktın ki.
HHK olmasın.
Kanka tamam yapar.
Zor mu?
Tamam, babaannenin bir gitmesi lazım. Ama biraz en zorundan başlayacağız arkadaşlar. Babaanne hani yukarıya gelir ya.
Kanka bir dakika.
O yüzden babaannenin şeyini yap. Ve kaç. Kaç. Kanka yaptım. Bu sefer de aslında elbise de yırtılabiliyor kanka. Elbiseyi de yırtabiliyoruz. Ama bu sefer siyah kediyi bir türlü kovduramadık. Dur mutlu olsun, tamam. Mutlu oldu. Diğer kutudan çıkayım. Siyah kedi ben senin amına koyayım ya. Kanka bu siyah kedi gelsin de şunun işini bitirmek istiyorum.
Kanka siyah kedinin işini bitirmek istiyorsan şöyle yapman lazım. Kankacığım bir yerleri tırmalayabilirsin. Tırmalayınca da o şey olacak işte.
Kanka bir
Kaçman lazım ama.
dur.
Babaannenin seni bulması lazım. Bir dakika.
Babaannenin ilk önce mutfağa girmesi lazım. Sonra da ardından mutfaktan çıktıktan sonra da ardından da yani siyah kedi buraya gelecek. Ben o sırada televizyonu devireceğim. Sonra da ardından kutuya gireceğim. Sonra da ardından siyah kedi kovulacak. Sonra da ardından da babaanne çıkacak. Ben de çiçeği devireceğim. Sonra da siyah kedinin dökülmesini, yani gitmesine az kalacak. Tamam mı? Tamam şimdi babaanne gitti mi? Gitti. Ben şimdi git.
Kanka televizyonu falan
Git.
Kim kapattı televizyonu?
Beni bulmayacak, beni bulmayacak. Evet, beni bulmayacak.
Kanka kaydı sil ya.
Ben şimdi çektim.
Kanka ya sus bir ya susun.
Kaç televizyon?
Ya sus.
Kanka dur bekle. Şimdi babaanne mutlu oldu kanka.
Kaydı. Kankacığım kaydı sil tekrar başlat.
Tekrar mı başlatayım?
Evet. Ama sil.
Olur mu?
Dur, yeniden başladım şu an. Tamam, şimdi babaanne tekrar oyuna başladık çünkü siyah kedi bir türlü kovulmadı. Yani siyah kedinin kovulması için ilk önce çiçeği devireceğiz değil mi kanka? Çiçeği devirmemiz gerek.
Kankacığım, tekrardan mı başladın sen?
Evet, tekrardan başladım.
İyi, ben de oynayacağım zaten şimdi. Yüklenmiş.
İyi, tamam. Tamam, babaannenin şimdi cama gitmesi lazım. Evet, cama gitmesi lazım. Evet, git. Git. Sonra da ben ardından vazoyu kıracağım. Vazoyu. Kır. Kır.
Bir dakika.
Ve kaç. Tamam, şimdi babaanne siyah kediye kızıyor. Ay ben senin reklamına. Kanka şimdi babaanne siyah kediye kızdı. Korkak kedi. Seni evden kovduracağım. Seni evden kovduracağım ve seni artık babaanne istemeyecek.
Ben de başladım.
Yasaklanacaksın bu evden. Yasaklanacaksın. Siktirip gideceksin. Kanka sırada ne var?
Kanka ben de başladım oyuna.
Sırada ne var? Ne yapmam lazım şimdi siyah kediyi kovdurmak?
Şimdi kanka ben de bir oyuna başlayayım da şu an. Bekle.
Siyah kediyi kovdurmak için ne yapmam lazım?
Sen neleri yaptın şu anda?
Perdeleri şap. Dur ya. Dur sen bittin.
Ben bir vazoyu kırdım.
Vazoyu kırdığına göre o zaman hemen kutuya girmelisin.
Vazoyu kırdım. Tamam. Bekle. Babaanne kızıyor şu an ona.
Üf, şimdi başka bir yolda. Tamam kanka. Şimdi başka bir yol.
Ben sana yapman gerekeni söyleyeceğim.
Tamam. Şimdi siyah kedi kovmak için ne yapmam lazım? Sen şimdi bir yere git sonra.
Oğlum reklama girdim, bir dakika. Bir dakika reklama girdim.
Nereye gidiyorsun? Benim gittiğim yere git. Yani sen gittiğin yeri bana söyle. Ben de oraya gideyim.
Tamam.
Siyah kedi genellikle aşağı. Genellikle siyah kedi aşağıda duruyor kanka.
Şimdi kankacığım. Zaten aşağıda durmuyor mu?
Dur.
Kankacığım şimdi üst kata çık.
Evet.
Pardon, üst kata çıkma çıkma. Kedi nereye gidiyor şu an? Senin kedin nerede şu an?
Şu anda tam dur bir gideyim. Genellikle hep benim peşimden dolaşıyor.
Vazoyu Tamam.
Arada. Bak
Benim şu an kanka. Benimkinin tuvalete girmesini bekliyorum.
ben şu anda uzaklaştım kanka, mutfağa gidiyor, mutfağa gidiyor.
Kanka sonra şeye gidecek işte. Neresi? Tuvalete. Tuvalete gitti ya şimdi.
Hı.
Şimdi bekle. O şimdi bana bakıyor. Tuvalete gitti mi seninki?
Git. Dur bekle bir çekeyim onun yanından. Evet, tuvalete gitti.
Gitti mi? Babaanne nerede? Babaanne nerede?
Babaanne mutfakta.
Hı. O pati işaretine bas.
Hı. Şurada mı?
Ne halanı mı? Yaptın mı?
Yaptım, yaptım.
Tamam. Babaanne kızıyor ona şu anda. Değil mi?
Ne? Oha! Kanka bu nasıl olabilir? Hala ben evden kovulmadım ve şu anda siyah kediye kızdı.
Evet.
Siyah kedinin kovulması az kaldı.
Evet. Şimdi yapacak. Şimdi beni dinle kanka.
Tamam, dinliyorum. Siyah kedi kovdurmak için arkadaşımdan tavsiye almak mantıklı.
Benim son bir tane kaldı. Bir kere daha şey yaparsam evden kovuluyor benimki.
Tamam.
Seninki?
Kanka, kanka tamam. Şu anda
Ben ne bakıyorum.
tekrar tuvalete gidiyor kanka. Tekrar tuvalete gidiyor.
Tekrar yapamıyorsun bir yaptığını.
Evet, bu yaptığı tekrar tuvalet.
Tuvalette başka yapacağım bir şey yok kanka. Dur.
Dur ben.
Çok güzel bir yer var. Şimdi gel.
Hı,
Kankacığım sen şu an o olduğun yerden çık. En üst kata git. En üst kata.
tamam.
Yani bir dakika ben bir dakika. Oyun bug'a girdi ya.
Genellikle kedi sadece aşağıda duruyor.
Evet, tamam da kanka oyunu bug'a soktum ha. Ya
Kanka siyah kedi kanka siyah kediyi kovmak için başka ne yapmam lazım?
oyunu bug'a soktum. Kanka ben çok
Tamam, bunu yaptım, bunu yaptım da başka ne yapmam lazım?
bilmiyorum. Ya kedin nerede?
Dur. Kedi ya bir yerlerde dolaşıyordur işte. Tuvalete gitti.
Nerede şu an? Aha benim tuvaletten çıktı mı seninki?
Tuvalete gitti. Yine benim yanıma geliyor. Benim yanıma geliyor.
Benimki şu anda şeyde. Televizyonun orada benimki.
Dur.
Babaanne şimdi şeye gidecek.
Dur. Benim peşimden gelmesini sağlayacağım.
Kanka seninki nerede?
Gel. Gelsene aptal kedi. Gel.
Kankacığım televizyonun oraya götürün hemen. Acil.
Televizyonun oraya götürdüm ama orada babaannem oturuyor. Tamam dur.
Babaannenin gitmesini bekle. Ve
Siyah kediyi almalıyız. Siyah kedi. Siyah kedi gel.
Yaptın mı? Ben yaptım.
Gel. Gel aptal kedi.
Oo. Kanka siyah kedi evden atıldı.
Gel aptal. Ne? Gerçekten mi?
Evet.
Tamam.
Watermelon.
Kanka ya yine kedi tuvalete gitti. Of, bu da manyak bir kedi.
Ha?
Sen nasıl kovdurdun onu? Bak. Gel lan. Gel. Gel. Kanka hadi. Bana başka bir yol daha var.
Şu an kanka kedi nerede?
Dur kediye bir bakayım. Tuvalete değil.
Tuvalet kedi nerede?
Bilmem nerede. Kanka kedi ortalıktan kayboldu ya. Sanki.
Harbi mi?
Babaanne çekil. Dur ya. Dur.
Kediyi bul. Kedi nerede?
Dur. Yukarıya da falan çıkmadı. Siyah kedi gel buraya. Ya! Ananas.
Şu an nerede kedi?
Kedi şu anda bana bakıyor ya. Beni de takip ediyor sanki.
Bir dakika kanka.
Tamam, kedi şu anda yine tuvalete gidiyor. Kanka başka bir tane daha çözüm bulmam lazım. Yardım et. Aa, banyoya çıkabiliyor muyuz ya? Of, bir şey yapamıyoruz. Aa, elimizi yıkayamıyoruz ama. Dur biraz işeyim olmamız. Kanka. Evet, evet. Tam zamanı. Devir, devir, git.
Ya ben şimdi ben
Evet hadi, hadi, hadi. Oluyor, oluyor, oluyor. Kanka oluyor, oluyor, oluyor. Kanka, evet. Oldu, yaptım. Kanka yaptım, kanka yaptım. Sonunda. Kanka yaptım. Kanka yaptım. Kanka, kanka, kanka. Kanka Yaptım. Bakıyor mu? Kanka. Alo. Tamam, şu anda oyunu normal bir şekilde başladım. Arkadaşım konuşmuyordu da. Kanka. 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 Tamam, tuvalete gitmiştir. Neyse. Tamam. Neyse ki burada siyah kedi yok. Normal bir şekilde davranacağız yani. Tamam. Aslında babaanneden saklama yolları da var. Mesela şimdi siyah kedi olmadan şöyle bir şey yapabiliriz.
Kanka bir yere gidip geldim. Sen ne yaptın?
Kanka izliyor musun? Zaten sen izleyeceksin ya ben video yükleyince. Tamam, 3, 2, 1.
Hı.
Çok saklan.
Evet, başladın mı?
Dur lan. Dur, başka bir şey.
Kanka başladın mı?
Kanka ben de başladım ama babaanne gelmiyor ya sanki.
Hı, gelmiyor mu?
Evet.
Bir dakika ben de bak.
Geldi. Geldi geldi geldi, yanını satayım. Benim yanıma geliyor. İmdat. İmdat.
Bir dakika ben de başlayayım.
İmdat. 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 İmdat.
Kanka hangi moda giriyorsun?
İmdat. Ananı satayım.
Hangi moda giriyorsun?
Ananı satayım. Kanka tekrar yaşadım.
Ha? Ben story'e giriyorum kanka. Pardon kanka. Sandbox'a giriyorum ben.
Kanka az önce yaptığım bug'ı tekrar deneyeyim mi?
Tamam mı? Dene. Sandbox'ta oluyor.
Tamam. Tamam. Şöyle yapıyorduk. Şuradan aşağı iniyoruz, hoppa.
Oh düş. Kanka babaanneyi uçurdum. Kanka babaanneyi uçuyor. Kanka babaanne yere de ama gözleri açık.
Kanka bak. Bak. Bak.
Evet. Kanka bir şey sen hiç gördün mü bilmiyorum ama. Böyle
Kanka siyah kedi evden kovdurmak çok güzel.
geliyor.
Bence tekrar kovdurayım yöntemlerle. O yaptığım yöntemlerle.
Kanka ben balık yakalayacağım. Ben balık yakalayacağım.
Tamam. Bir keresinde yaptığım yöntem şöyle. Tamam, şimdi Şöyle bir yöntem denedim sanırım.
Kanka babaanne bizi görürse ağzımıza sıçar yalnız.
Şöyle bir yöntem denedim diye hatırlıyorum.
Şöyle bir yöntem denedim diye hatırlıyorum.
Evet.
Kanka babaanne beni görmedi köy gibi.
Tamam.
<laughs>
Şimdi çiş kapatın ve saklan. Ve saklan. Ve saklan.
Ne?
Ne? Nasıl ya? Tekrar başlıyorum.
Ay kanka senin babaannen yanlış ses geliyor diyor. Ben bir de sallanan salıncakla sallanacağım.
Ha, şimdi anladım. İlk önce saksıyı devireceğim. Sonra da ardında böyle. Ha. Mantıklı. Tamam, şimdi babaannenin gitmesini bekleyeceğiz. O sırada biraz takılacağız.
Babaanne.
Tamam, şimdi böyle babaanne falan öyle yaparken ben şöyle yukarı çık.
Kanka babaanne. Kanka düşersen.
Evet, bir tane kedi maması falan aldım. Ama şimdi yemeyeceğim tabii.
Ananı avradını bug'a girdim.
Babaanne gelmeden şunu bir pişireyim. Dur bir tavaya koyayım şunu. Tavaya koyamıyorum ama artık ha, tamam koydum. Şimdi babaanne yok. Devir.
Kanka babaanneyi bayılttın mı sen?
Ye, ye. Kanka.
Efendim.
Ana yanlış bir şey yaptım. Siyah kedinin kovulmasını beklemedim. Of. Tekrar. Tekrar. Ananı satayım ya senin reklamlarını da. Tamam, babaanne gelmiyor değil mi? Ya! Kadın sen de bir gelme. Of tamam, şimdi bir şekilde otursun.
Kanka ben yatıyorum. Bay bay.
Tamam. Kızlar yani arkadaşlar bu arkadaşım yatıyor. O yüzden bay bay.
Bay bay. Kanka sana da iyi geceler bu arada. Bay bay. Seni öptüm.
Kapattı şimdi. Ben de tekrar gelmeye çalışacağım. Tabii ki kedinin de gelmesini bekleyeceğim. Hadi kedi. Neyse, izlediğiniz için sağ ol. Zaten ben kediyi kovmuştum. Ama tekrar kovmaya gerek yok. Görüşürüz canlarım. Bay bay. Yapamıyorum. Bay bay. Şöyle yapayım. Bay bay.